Girelim durup dururken girelim sen.
Bu buggy mi yoksa ne? Dört kişilik araba ya.
Yeah. Bageli.
Ne oldu lan?
Ne oldu ya? Asılı kaldık.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Yuh.
Ananı sikeyim.
No mother, no father. Destek istiyorum. Destekleyin beni.
O D S L de.
Ne vurdu lan bana?
Ne oldu lan?
Furi sen ne zaman buraya geldin lan?
Şurada bir sürü adam var.
Watch out! Awesome.
Sen bana yumruk mu atıyorsun? Yakup. Banker Yakup. Banker Yakup.
Balkon, balkonu hala bizde değil mi?
Hı?
Hadi görüşürüz. Eşref Tek öldü.
Biri geliyor arka kapıdan benimle beraber. Yo, balkona mı geçti? Tam üstünüze biri indi.
Furi burada iki kişi var.
Tam üstünüze.
Watch out!
Abi burada adam var ha.
Watch out!
Ben üç tane mavi mumyalı, üç tane.
Üç tane mavi mumyalı diyor.
Selamun aleyküm.
<laughs> Adam var yalnız orada. iki kişi birden var. Benim
Watch out!
Abi geldi size.
elbise verdiğim çocuk var.
Üç numara abi.
Awesome. Help!
Kaç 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 kaç. Canı, canı çok aldım
Ne?
Ben bizim botu
oradakinden, haberin olsun.
Ne diyorsun?
kurtarıyorum. Ölme.
Buraya bu buraya bomba atabilir.
Ananı.
Banker Yakup. Banker Yakup.
Awesome.
Benim canıma bak. Yanlışlıkla bir mermi değse öleceğim ha.
Kit at kit. Kit at.
Ulan yanlışlıkla merkitim yok. Hiçbir şeyim yok. Sen şeyi kurtar. Furi'yi kurtar. Furi'yi kurtar. Furi'yi öleceğim şimdi. Biri vuracak ölecek amına.
Tamam o, o bende o bende o bende tamam o
Öleceğim ha.
Abi bana bırak.
bende.
üç numara canını bas. Bana bırak can. üç numara canını bas.
Lan cam mı var ne basacağım, cam mı var ne basacağım.
Al bas al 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 al.
Oğlum ya.
Bir tane kit buldum gel bas.
Gel abi gel atayım.
I got supplies.
Attım sana. Burada.
Yine atlayabilirler onlara.
Atlayana atlarız, zıplayana zıplarız yeğenim.
Baksana arka tarafta kıyamet kopuyor.
Help!
Ümmeti Muhammed. Nereye gidiyorsun lan? Böyle niye öldürttün kendini?
Lan.
Ya ben neyim e-sporcum ya? Anasını babasını teyzesini halasını ya.
Heh.
E-sporcu.
Adamlar var ya.
Önüme adam geldi. Biri sağdan sıkıyor, biri önümde zıplıyor.
Geldi lan adam geldi.
Öldüm la, öldüm la. Fury hepsi aşağıda, aşağıda iki kişi.
Watch out!
Biri de benim önümde. Lan Ker Yakup.
Lele.
Lan Ker Yakup.
Emre Kane hareketlere bak.
Mumya yok mumya.
Awesome.
Beni bir kaldırın lan beni.
Yine belediye kaldırsın.
Tamam.
Oğlum.
Baksana aynı kıyafet.
Heh.
Ortaya açınca kaldıracağız inşallah.
Ne diyor oğlum?
Acelesi yok. Altıncı kilimizi de almış bulunmaktayız.
Ha, ya bak.
Yayında ve yapımda emeği geçen. Adam iniyor, adam geliyor.
Efendim? Adam geldi.
Hiç canı yok.
Adam geldi.
Umut Bey ne yapıyorsunuz?
Adamı ne kovaladı be.
Umut Bey ne yapıyorsunuz? Gözünü seveyim. Korkutmayın bizi.
Sikiyim.
Biri daha geldi lan.
Oha amına koyayım.
Teşekkürler. <laughs>
Çantasını bir tane yana çantada.
Düşman görüldü.
A M R senin, A V M senin, A V M, A V M, A V M, A V M.
Koş koş koş.
Çok seversin, A V M senin olsun.
Amir Amir.
Baş belası.
Abi mermisi var abi mermisi var abi.
O mu arıyor? He, sağ ol.
Oha.
Şu botu çağrı yapayım.
Görün abi Emir abiniz size amir atacak.
Abiniz bize molotof attı.
Lan!
Kim atıyor onları ya?
Ortada ya.
Watch out!
Fury neredesin? Fury.
sekiz x var.
Adam burada. Sen neredesin? Fury.
Karşında amir atacağım. Bum! Bak bir vuracağım böyle karbon. Buraya vuracağım üç tane.
Bir karbon, bir A V M, bir A M R derken ben adam vurdum galiba.
Awesome.
Yok vurmamışım. O başkaymış.
Body yedi.
Kalabalık bunlar.
İleride de var.
Adamın P doksanına bak amına koyayım.
Lan P doksanıma niye küfür ediyorsun? <laughs>
Ben yaklaşık iki senedir internet kafeye gitmiyorum.
Saati, saati bir Y T L'ydi bizim zamanımızda.
Yoksa çok çok giderdim. Yuh.
<laughs> Benim gittiğim zamanlarda bir T L'ydi. Üstüme adam geliyor. Önümde iki kişi durdu.
Watch out!
Çok yediler.
Afiyet olsun de. De afiyet olsun. De afiyet olsun.
Ne de?
De afiyet olsun. Desene oğlum.
İkisine de vurdum.
Bir afiyet olsun demedi adam bana ya. Ne kadar hain bir zındıksın ya. on bir kilim oldu bu arada. Mükemmel bir video daha.
Nasıl yani? Başka yerde alan yok mu? Sadece oralarda bir şey.
Yok. Tek alan buralarda var. Alan buraya, Baren oraya.
Son bir.
O da alana düştü. Allah belasını versin.
We're the best.
Video çekiyoruz ya, kayıt yapıyoruz ya. Kendi kendine win aldırıyor bize. <laughs> Evet, bir win daha almış bulunmaktayız. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkürler.